Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bronze çoğaltımını göstereceğim. Önce bize böyle küçük saksılar gerekli. Elimde gördüğünüz gibi bronzelerimin yapraklarından kopardım. Ve toprağımız var. Başlıyoruz. Önce saksılarımıza toprağımızı koyuyoruz. Çok doldurmaya gerek yok. Bastırmaya da gerek yok. O zaten azıcık toprakta bile çoğalacaktır. Evet, bu şekilde toprağın üstüne bronzeleri yerleştiriyorum. Yaklaşık bir ay sonra bir sonuç kesinlikle alacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi tekrar saksıma toprağımı koyuyorum. Evet, diğer bronzelerimi de yerleştiriyorum. Üçüncü bronzemi de yerleştireyim. Bunun sulamasına çok dikkat edin. Fıs fıs yaparak sulandırın muhakkak. Evet, gördüğünüz gibi bunu da tamamladım. Evet arkadaşlar, bronzelerimi diktim. Şöyle üstten fazla hırpalamadan sulamamı yapıyorum. Evet, dikim işi bitti arkadaşlar. Şimdi ee, iki ay önce diktiğim bronzelerimi göstereceğim size. Arkadaşlar, dikimim bitti. İki ay önce diktiğim bronzelerim işte sonuç. Gördüğünüz gibi. Evet. Kesinlikle güzel bir sonuç alacağınızdan eminim. Minnak yavrularımız. Çok güzeller değil mi? Evet, sonuç böyle olacak. Bir iki ay sonra inşallah. Size kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.